Hadi canım, efekte bak, denemeliyim. <laughs> Olmuş mu? Merak ettiyseniz birazdan videonun nasıl yapıldığına geçeceğim. Şu odunları attıktan sonra kamerayı konumlandırıyoruz. Kameranın ayarlarını pozlama üçgenini manuel olarak yapıyoruz arkadaşlar. ISO, ASA, diyafram ve enstantane ayarlarını yaptıktan sonra şöyle bardağı vesaire bilmem neyi alacağım noktayı elle netleme yapıyorum. Kameranın yanından yavaşça geçerek ilk cismi uzattım. İkincisi, üçüncüsü derken aldığım kartı bilgisayarın başına geçtim. Az emeğe saygıya görüntüleri aktardım, Photoshop'u açtım. Tek tek maskeleme yaptım ve PNG formatına dönüştürdüm. Bununla alakalı detaylı video istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Ne haber? <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi video düzenlemeye geçtik. Tek tek giriş çıkış noktalarını ayarlıyoruz. Derken çay aklıma geldi. Hop, çayımı doldurdum. Siz de oynatma listelerinden detaylı eğitimlere ulaşabilirsiniz. Takipte kalın, görüşürüz. Beğenin beğenin. Hadi bakalım.